99 Luftballons.
Luftballons.
Nicht, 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 nicht.
Nicht, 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 nicht.
Ne oldu orada? Almanca azarladı galiba ya da karşı mı çıktın?
Hayır hayır, yapma yapma falan dedim de
Nicht, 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 nicht.
sözleri tam olarak öyle değil ama tabii ezberlemedik.
Evet, ama şu bir gerçek ki sevgili izleyiciler, piknik adını verdiğimiz kelime sevgili Almancadan dilimize geçmiş. Alman pikniğine piknik, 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 yani pikniğe gidiyoruz manasında bir
Piknik piknik ya, pikniğe gidelim mi gitmeyelim gitmeyelim gibisinden.
ya da piknik peşinde.
Evet.
<laughs>
Şimdi tabii Erdem amcanızın bu testi geciktirmek için yine çeşitli taklalar attığını anlamışsınızdır.
Test mı Cenk'ciğim?
Tesla. Meşhur psikolojik Tesla testi. Bu Erdem amcanızın iletken olup olmadığını bizlere açıklayacak. Ben bu testi yaptım.
Ben yarı iletkenim sevgili izleyiciler. Diyot.
Vay idiot. Tam iletkenlere idiot diyoruz biliyorsunuz.
<laughs> Evet, gerçekten harika bir espriydi.
Şimdi Liebowitz diye bir tip. <laughs>
Çek mi bu? Çek Cumhuriyeti'nden ya?
Bilmiyorum.
Çekya'dan mı?
Çekyat. Sosyal fobik bir tip misin, nesin falan gibisinden az buz değil 48 soruluk bir test hazırlamış kendisi.
Ne diyorsunuz? Yani bütün bu sorulara maruz kalacak mıyım?
Evet, kaçıncı soruda sıkılıyorsa ona göre.
No.
Mesela ben ikinci soruda sıkıldığım için bana manyak dedi test.
<laughs> Şimdi bu benim neyi ölçecek? Ne testi bu?
Sosyal fobik misin sen? Gibi.
Yani değilsem bile 48 soru sonunda olacağımdır ya da olacaktırım.
Tırımdas mı? Şimdi eğer hazırsan.
Değilim, hayır, hazır değilim. <laughs> Ama neyse olsun, hazır olmasam da başlayabilirim diye düşünüyorum.
Peki Erdem.
İknik.
Önceden hazırlanmaksızın. Yani şöyle şimdi sorular, ben sana bir cümle okuyacağım.
Başladık mı? Bücüm.
Bir cümle. Bu cümlede sonraki cevapların işte yok ya da çok hafif, hafif, orta derecede ya da şiddetli olarak.
Zaten hafiften ya da hafif adlı söylem ya da cevap benim çok sık kullandığım bir cevap türüdür sevgili izleyiciler.
Evet. Yani aslında bu testte ilk baştan ben hepsine yok ya da çok hafif cevabını verirsem o çok sağlıklıyım falan gibisinden <laughs> önceden şeyi yapıştırabilirsiniz sonucu.
Neticeyi hemen alabiliyor muyuz test bitince Cenk'ciğim, yoksa bir süre bekleyip E-Devlet'ten mi öğreneceğiz?
Burada karşında ünlü psikolog Cenk var.
<laughs> Bakayım, böbür atıyoruz.
Psikolog.
<laughs> Leibowitz miydi neydi?
Liebowitz. Evet, Liebowitz'miş.
Peki Tunca, o zaman başlayalım.
Önceden hazırlanmaksızın bir toplantıda kalkıp konuşmak. Büyük tırsarısın.
Ha, seçenekleri alayım şimdi, daha henüz anlaşamadım, ilk soru bu.
Tamam işte yani kalkıp konuşmaktan seni ne yapar? Yani kaçınır mısın? Yoksa langur lungur yok yok ya da çok hafif gibisinden.
Yok, kaçınmam, direkt dalarım. Yani bunda ne var? Yok yok. Yani direkt gireriz. Yani eğer öyle bir şey olursa langırt diye girerim hiç.
Seyirci önünde hareket, gösteri ya da konuşma yapmak. Bundan şiddetli.
Hareket, yani kimsenin önünde hareket <laughs> yapmamak lazım.
Yani seyirciye hareket demiyor.
Ha.
Pardon.
Bu da yok ya da çok hafif.
Evet yani bu da öyle.
Dikkatleri üzerinde toplamak. Büyük tırsarsın.
Zaten sahnedeysem dikkatleri üzerimde toplarım. Hiç de tırsmam. Gayet de güzel. Hoşuma da gider yani.
İlgi paratoneri.
Derim. Evet.
Romantik veya cinsel bir ilişki kurmak amacıyla birisiyle tanışmaya çalışmak. Pardon, bakar mısınız?
Yok o.
Pardon. Şşt, falan. Ben acaba hani you know...
<laughs> Yok hayır. Bana göre diğer.
Şiddetli.
Şiddetli.
Bir gruba önceden hazırlanmış sözlü bilgi sunmak. İşte bu hiç sevmediğim bir şey. Daha önce bilgi sundun mu?
Önce hazırlanmış sözlü bilgi. Yani öyle bir şeyi asla sunmam. Şiddetli diye karşılık veriyorum.
Başkaları içerideyken bir odaya girmek.
Yani içerideyken derken ceza yemiş hapis.
Yani içinde başkalarının da olduğu bir odaya girmek demek istedi herhalde.
<laughs> Bu iğrenç bir çeviri anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani bir hafif diyelim ya. Bunda ne var? İçerideki beni dövecek değiller.
Ha bir de ortamı söylememiş yani hangi oda bu?
Ha.
Belki adamlar toplantı yapıyor. Sen ne haber? İyisiniz. Ben bir dakika.
Ya sonuçta şeyde kafamızda havlu elimizde şampuanla çok stüdyoya dalmışlığımız vardır. Ay pardon falan demek için.
<laughs> Evet. Yani mühim olan orada bize geyik çıkarma.
<laughs>
Kendisinden daha yetkili biriyle konuşmak ben.
Benden daha yetkili biri olduğu ya öyle yerlerde yetkiyi önce kendi elime alır sonra o adamla konuşurum diye düşünüyorum. Aa, pardon evet hafif tırsarım.
Evet efendim diyeceksin. Orta derecede diyoruz.
Orta derecede peki.
Satın aldığı bir malı ödediği parayı geri almak üzere mağazaya iade etmek.
Bu yani olmaz bu.
Ama niye? Bozuk mu değil mi? Ne oluyor?
Yani bu herhalde sebepsiz biri yani sevmemişim abi istediğim gibi çıkmamış falan gibi algıladım ben bu.
Ya da kullanmışsın.
O yüzden büyük tırsarım ben böyle bir şey asla yapmam.
Şiddetli.
Onu ben yine satarım bir şekilde internetten sevgili izleyiciler.
Çok iyi tanımadığı birisine fikir ayrılığı veya hoşnutsuzluğun ifade edilmesi. Ya sen ne dandik bir adamsın garsona demek mesela.
Yok söylerim yani. O anlamda değil. Yani söylediğin şey yanlış derim. Kusura bakmasın. İyi tanısam da tanımasam da.
Hafif mi yani? Ya da yok ya da çok hafif.
Yok ya da çok hafif.
Gözlendiği sırada çalışmak.
<laughs> Yani
Yani bu gösteride yani şey pardon bir saniye izin verirseniz gösteri yapıyoruz şeklinde seyirci.
<laughs> bir çıkarsanız bir şey bir gösteri yapacağız denmez o yüzden. Yani yok ya da çok hafif diyeceğiz buna da.
Çok iyi tanımadığı bir kişiyle yüz yüze konuşmak.
Yok ya bunun nesinden tırsayım ben
Ama yüz yüze ne konuşuyorsun? Yani otobüse bindin. Orada şoför var. Ne haber? İyisin. Nedir durumlar?
<laughs> yok.
Falan.
Ya öyle bir şey değildir herhalde. Şimdi mesela köpe gezdirirken birisi aa ne sevimli şey falan dediği zaman evet sevimlidir falan deyip uzarız.
Tatava yapma falan dersin.
Ha yani boşuna tatava yapma.
Yok ya da çok hafif.
Ha
Bir eğlenceye gitmek. Mümkün değil.
<laughs> eğlence mi?
Eğlenceye gitmek.
<laughs> Yani öyle bir şey yapma.
Ya eğlence anlayışı beraber hadi biraz dans edelim şöyle haha falan gibiyse seversin.
Yok. Hayır, <laughs> hayır şiddetli diyelim.
Dans edebileceğin bir ortam. Çok iyi tanımadığı birisinin gözlerinin içine doğrudan bakmak.
Yani niye bakayım?
Ama sen genelde şöyle durursun ya.
Deli miyim?
<laughs> O şey yani elimdeki süt şişesini şlanks diye yere attığım zaman yapıyorum onu.
Ne o? Milkman adlı filmden bahsettim.
Milkman.
Nedir?
Yani hafif diyelim ya da orta diyelim. Orta derecede.
Orta diyelim ki senin çatlak çıkma oranın çoğalsın.
Hiç ondan demedik diye onu dedim. <laughs> Anladım.
Umumi yerlerde yemek yemek. <laughs> Yani lokantaya gitmekten tırsıyor musun gibi diyor.
Yok tırsmam. Yok hiç neydi hafif falan ondan.
Gözlendiği sırada yazı yazmak.
Gözlemdiğim sıra gözlemdiğim.
Gözlemlendiğim.
Gözlem yani eğer biri sırf benim yazımı okumaya çalışıyorsa o zaman yani ona pis şey yaparım, terslerim. Ama normalde hani biri beni yazı yazarken görse ben bir dakika şurayı da bitireyim geliyorum sana da bakacağım falan derim yani. Bunu nasıl işaretleyelim?
Sen noter falan mısın sen?
Hayır bir şey yazıp mail atacağım.
Gözlendiği yok ya da çok hafif, hafif, orta derecede.
Orta dereceli diyelim hadi buna da.
Korkak. Çok iyi tanımadığı bir kişiyle <laughs> telefonda konuşmak. Ya Liebowitz ne yaptın çocuğum ya?
<laughs> Yok ya da yok derecesinde eser miktarda diyelim.
Umumi yerlerde yemek yemek.
Vardı bu zaten daha önce.
Umumi yerlerde yemek yemek. Evet.
Bir daha sormuş.
14'ün aynısını 17'de sor.
Bir daha söyle.
Şimdi 48 sorunun sebebi anlaşıldı. Bir daha sor.
Şimdi ötekine ne cevap vermiştik?
Bak bir daha soruyorum.
<laughs> Ötekine ne cevap vermiştik?
Yok ya da çok hafif.
Tamam buna da şiddetli diyelim. Bakalım ne olacak.
Şiddetliye her zaman varız ki. Evde misafir ağırlamak.
Evde misafir ağırlamak şiddetli. Yok yani delikanlı adam misafir falan ağırlamaz diye düşünürüm sevgili izleyici.
Gitsin başka yerde ne yapıyorsa yapsın. Küçük bir grup faaliyetine katılmak. Küçük minik.
Küçük grup faaliyetleri yok olmaz.
Yani bas çalacaksın mesela.
<laughs> Hayır. Bir şey yok. Biz motora atlar tek başımıza gezeriz sevgili izleyiciler.
Şiddetli mi yani?
Şiddetli tabii. Küçük bir grup faaliyetinde ne işim var benim?
Umumi yerlerde bir şeyler içmek.
Yani bunda ne var? İçeriz.
Yemek yediğine göre içeceğim bir şeyler, kuru kuru yenmez.
<laughs> Evet. Ama onun da bir tanesine şiddetli dedik.
Evet. Yani sonuçta dengesiz çıkması lazım.
Ben bunu da bir daha sorabilirim. <laughs>
Umumi telefonları kullanmak.
Yani umumi telefon diye bir şey kalmadı.
Umumi telefon diye bir şey kalmadı ki.
Bir de onlar artık pistir.
Başkasının telefonunu kullanmak diyelim. Pardon, o telefonu bir dakika verir misin?
Başkasının asla kullanmam. Kendi telefonum yoksa yürürüm sevgili izleyiciler.
Şiddetli diyorum.
Şiddetli tabii.
Yabancılarla konuşmak.
Yeah you know <laughs> falan şeklinde.
Herhalde böyle bir şey.
Yani orta derecede diyelim. Hani ihtiyacımız olursa konuşuruz. Niye konuşmayalım?
Evet, ne konuşacağını yazmamış ki Liebowitz. Satış elemanının yoğun baskısına karşı koymak. Yani abi al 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 çok güzel. 5 liraya bırakayım. 3 lira abi.
<laughs> Eğer öyle bir baskıysa alırım. Ne olacak? Adamcağız primden para kazansın.
Yok ya da çok hafif.
Yok ya da çok hafif.
Umumi tuvalette idrar yapmak.
<laughs> Ne yapılacak başka? <laughs> Yok ya da çok hafif.
Ben daha fazla şeyler sayabilirim istiyorsan.
<laughs> Onları sen yap.
Yok ya da çok hafif.
Dikkat! Bu maddeden itibaren soruları kaçınmalarınızı düşünerek cevaplayınız.
Ne?
Kaçınmalarınızı.
Kaçınma.
Önceden hazırlanmaksızın bir toplantıda kalkıp konuşmak. Kaçınma yok ya da çok ender. Zaman zaman kaçınırım, çoğunlukla kaçınırım, her zaman kaçınırım.
Yani çoğunlukla kaçınırım. Öyle deli değiliz yani gidip daha dur şurada da bir konuşayım falan diye.
Evet. Seyirci önünde hareket, gösteri ya da konuşma yapmak.
Yani kaçınma yok ya da çok ender. Niye? Yani seyirci önünde zaten işimiz o sevgili izleyiciler.
İyi de deminki de ona benziyor çünkü hazırlanmaksızın diyor.
Hazırlanmaksızın mı?
Tabii yani deminkinde de çoğunlukla.
Ama konuşma yap, kalkıp konuşmak böyle irticalen bir anda orada sahnede ben yokum.
Dikkatleri üzerine toplamak.
Dikkatleri üzerime toplamaktan yani biraz kaçınırım aslında çoğunlukla kaçınırım.
Çoğunlukla kaçınırım. Fakat buna benzeyen bir soruda bak şimdi şuralarda nerede?
Yukarıda ne dedim?
Nerede o bakayım? Dikkatleri üzerine toplamak.
Hı.
Yok ya da çok hafif. Açıkla bakalım bunu.
Tamam aynı şey. <laughs> Açıkladım hemen. <laughs> Evet. Başka? Kaçıncı sorudayız?
28. Romantik veya cinsel ilişki kurmak amacıyla birisiyle tanışmaya çalışmak.
Ömür törpüsü gibi.
Kaçınırım.
Ya
Zaman zaman kaçınırım. Çoğunlukla kaçınırım. Her zaman kaçınırım.
kaçınırım yani. Böyle bir şeye <laughs> deli miyiz biz?
Bir gruba önceden hazırlanmış sözlü bilgi sunmak. Bunlar aynı sorular ya.
Allah Allah. Önceden hazırlanmış sözlü bilgi sunmak.
Sunmaktan kaçınır mısın?
Yani çoğunlukla kaçınırım. Niye kaçınmayayım?
Başkaları içerideyken bir odaya girmek. Allah Allah.
Mecbur kalmadıkça yani yapacağım, yapmayacağım şeyleri soruyor. Başkaları içerideyken bir odaya girmekten kaçınmam. Yani eğer o odaya gireceksem blanks diye dalarım delikanlı gibi.
Kendisinden daha yetkili biriyle konuşmak. Ben. Aa bak deminki şeyi tekrar etmiş olduk.
Çoğunlukla kaçınırım.
Satın aldığı bir malı ödediği parayı geri almak üzere mağazaya iade etmek.
Her zaman kaçınırım.
Çok iyi tanımadığı birisine fikir ayrılığı veya hoşnutsuzluğun ifade edilmesi.
Her zaman kaçınırım.
Gözlendiği sırada çalışmak.
Gözlemdiğim.
Gene gözlemleyeyim dedin. Aferin.
<laughs> Evet yani bu genel çoğunlukla kaçınırım diyelim.
Çok iyi tanımadığı bir kişiyle yüz yüze konuşmak.
Zaman zaman kaçınırım. İkinci seçeneği seçtim bu sefer. Evet, şiddeti artırdım.
Bir eğlenceye gitmek.
Azalt. Bir eğlenceye gitmek her zaman kaçınırım.
Her zaman kaçınırım. Çok iyi tanımadığı birisinin gözlerinin içine doğrudan bakmak. Her zaman kaçınırım.
Çoğunlukla kaçınırım.
Umumi yerlerde yemek yemek. Bunu şimdi birazdan bir daha soracak.
Her zaman kaçınırım. <laughs> Yok. Yani her zaman kaçınmam. Zaman zaman kaçınırım diyeyim sonuçta.
Ama. Gözlendiği sırada yazı yazmak.
Gözlemdiğim sırada yazı yazmaktan çoğunlukla kaçınırım.
Çok iyi tanımadığı bir kişiyle telefonda konuşmak.
Zaman zaman kaçınırım.
Çoğunlukla diyelim hadi. Peki seni kırmayayım.
Hadi peki. Ha.
Parmağın oraya gitti.
Umumi yerlerde yemek yemek.
Bak yine sordu. Her zaman kaçınırım.
Evde misafir ağırlamak. Aa.
Evde misafir ağırlamaktan her zaman kaçınırım. <laughs> Adam manyak çıkacağım ben en sonunda.
Küçük bir grup faaliyetine katılmak.
<laughs> Bu da tabii her zaman kaçınırım.
Umumi yerlerde bir şeyler içmek.
Kaçınmam yani, böyle bir şeyden kaçınılmaz diye düşünürüm.
Umumi telefonları kullanmak. Umumi telefon mu kaldı?
Çoğunlukla kaçınırım. Umumi telefon pistir zaten. <laughs>
Yabancılarla konuşmak.
Çoğunlukla kaçınırım.
Yes, are you falan diyecek. İngiliz.
Yes, are you?
Ne dedin?
Çoğunlukla kaçınırım.
Satış elemanının yoğun baskısına karşı koymak. Yani 5 liraya bırakayım abi, 3 liraya bırakayım abi falan gibisinden.
Yok ya, adam para kazansın. <laughs> Kaçınmam.
Umumi tuvalette <laughs> idrar yapmak. Takmış bu idrarı da. Evet.
Yok, ondan da kaçınmam. Niye kaçınayım?
Test sonuçlarını alıyoruz artık. İyi aslında bir nasıl aynılarını soruyor. Bir
Bir daha mı yapalım diyorsun? Ben de sana sorayım.
24 tane de aynı soruyu <laughs> yapıştırsaydı.
Sosyal
192 üzerinden 125 çıktın. Bu da çok şiddetli sosyal fobi anlamına geliyor.
Ha.
En kısa zamanda.
Manyağın teki çıktım sevgili izleyiciler. O kadar mı? Başka?
Yani 55-65 olsaymışsın orta derecede sosyal fobin varmış. 65-80 çıksaymışsın belirgin sosyal fobin varmış. Bu arada 55-65'ten daha düşük alma ihtimalin var mı?
Yani bilmiyorum nasıl cevaplayınca o zaman her şeye katılırım falan dememiz lazım demek ki. Şiddetli sosyal fobi
65-80 belirgin sosyal fobi, 80-95 şiddetli sosyal fobi, seninki oha şeklinde.
95 üzeri. Yani benim yakalandığım sosyal fobiden daha üstü yok sevgili izleyiciler.
Evet. Ama tabii bu testi yapan psikolojik merkezin de kendilerine müşteri aramak amacıyla böyle yaptıklarını da düşünmek lazım.
Yok zaten.
Yoksa sen deli değilsin.
<laughs> Hayır, bir de zaten Liebowitz miydi bunu yapan?
Liebowitz ha.
Liebowitz adlı dostumuz bu testi yani böyle bir test hazırlaması onun zaten şiddetli bir sosyal fobi içerisinde olduğunu gösteriyor. Çünkü oturmuş tek başına bunları düşünmüş, yazmış. Sonra bir daha aynı soruları farklı şıklarla yazmış falan. Yani bu adam deli sevgili izleyiciler.
Evet. Deli tekrar etmeyi seven bir insan. Bu tekrarları devam ettiği için de hafif biraz otistik bir duruşu var.
Dur bir de şöyle sorayım adlı manyaklığa sahip diye düşünüyorum.
Evet. Yani Liebowitz manyak sevgili izleyiciler.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.